Isınmış fırında 250 derecede şöyle 5 dakika 10 dakika dursa yeter. Çıkartırsınız hemen. Saat peyniri, içinin peyniri eriyene kadar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Benim mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün küçük tepsi takozu yapacağım. Malzemelerim. Şu iki dal yeşil biberim var. İki tane mor soğanım var. İki tane yeşil soğanım var. Yeşil iki dal. Kapya biberim var. Bir tane. Şöyle göz kararı bir kaşarım var. Toz biberim var. Bir yemek tatlı kaşığı. Bir tatlı kaşığı karabiberim var. Kekiğim var. Bir çay kaşığı. 4 kaşık sıvı yağ, bir kaşık tereyağım var. Bir tatlı kaşığı zerdeçalım var. Şöyle kızarttım. Hazır patatesim var. İçine göz kararı 300 gram kıymam var. Şöyle hazır takoz ekmeklerim var. Ben kıymamı koyayım. Kavurdum. Soğanını içine kavrula dursun. Ben de ekmeğimi göstereceğim. Şöyle. Bunlar biraz kavruldu muydu? Öbürlerini atacağım. Ben bunu ocağıma alayım. Kesilişini göstereceğim. Şöyle arkadaşlar, hazır satılan marketlerde ekmekten tatlımsı biraz ama çok güzel oluyor. Şöyle böyle kesiyorum hepsini. Bir taneden 4 tane çıkıyor. Kenarlarında mantı yaparsınız ıspanaklı, çok güzel oluyor. İncecik doğrarsınız. Hiçbir şey ziyan olmaz.
Böyle önceden kestim, hazırladım. Bunu da göstermek için. Şimdi kıymamı kavuracağım. Yağsını atacağım. 4 kaşık sıvı yağ, 1 kaşık da tereyağı. Onu da attım. Şöyle anneler usulü yapayım. Her şey anne usulü daha güzeldir. Ben şimdi burada bir yandan da içine süreceğim sosunun tarifini vereceğim. Buna sarımsak girmiyor. Zaten mayonez sarımsaklı. Şöyle bir tatlı kaşığı biber salçam var. Şöyle mayonezim var. Şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı. Ketçabım var. Bolca şöyle içine ekmeklerine süreceğim. Bunu karıştırıp tamam. Şöyle az bir de zerdeçalım var. Renk versin diye üzerine. Tamam. Bunu ben üzerine süreceğim. Ekmeklerine tüm içinin malzemesini koymadan önce. Biber salçası çok zor üzerine. Bu da hazır. Şimdi soğanım kavruldu. Biberlerini atacağım. İsteyen maydanoz da koyabilir içine. Şimdi baharatlarını karabiberimi attım. Pul biberi, zerdeçalı attım. Göz kararı biraz da tuz. Bu oldu, ocağın altını kapatıyorum.
Şimdi yapımına geçeceğim. Hepsini yağladım. Şimdi yapımına geçiyorum. Kekimi de atayım. Şu kadar çay kaşığına kekik var. Üzerine bunu da atayım. Şimdi arkadaşlar böyle süreceğiniz içine bolca böyle kıyma. Bundan şöyle 2-3 tane patates, kaşar peyniri böyle dizeceğiniz. 2-3 tane koysanız yeterlidir. Bunu da fırına koyacağım. Yanlış yaptım. 3 patates, kaşar. Hep böyle düzeceğiniz. Sonuncu 2 tane kaldı. Şöyle çokça kalanları da içine ilave edeyim. Şöyle sıkıştıracağım biraz. Çok lezzetli arkadaşlar, acayip lezzetli. Denemenizi tavsiye ederim. Benim çocuklar bunun için bayılırlar. Her gün yapıyorlar. Patatesini unuttum, hepsini attım. Sonuncuyu da hepsini koydum. Şöyle bunu da buraya.
Bakın. Hazır. Şimdi ben üzerine mayonezini sıkacağım. Hazır hepsi yaptım. Şimdi yiyenlere, deneyenlere afiyet olsun. Arkadaşlar, abone olmadıysanız abone olun. Beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki yemeklerimizde görüşürük. Hayırlı iftarlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalınız. Hayırlı akşamlar. Arkadaş yaparsanız şundan yaptığınız anda 300 gram kıyma koyun. Bundan yaptığınız anda 500 gram yapın. Benim misafirim gelecekti. Ben büyük yaptım. Ben size 300'den verdim. Ama misafiriniz geldiği zaman büyük tepsi, büyük kalabalık aile olanlara böyle 500 gram kıymayla yapın. Haydi Allah'a emanet olun. Hayırlı iftarlar.